Evet, koronavirüs hayatımıza girdiği ilk günlerde hatırlayacaksınız. Hepimiz nasıl korunacağız sorusuna yanıt ararken gargara önerisi gündeme gelmişti. Bir süre sonra da etkisinin olmadığı söylenmişti. O öneri aylar sonra çok ünlü isimler, tanınmış isimler tarafından yeniden gündeme taşındı. Bitki karışımlarıyla gargara yapın diyen de oldu, karbonatlı su kullanın diyen de. Ve biz daha hangisi daha etkili olabilir acaba diye düşünmeye bile fırsat, vakit bulamadan bu kez gargara işe yaramaz diyenler çıktı. İkiye bölündü bilim dünyası aslında. Biz işin içinden henüz çıkamadık. Ee, izleyin lütfen, siz karar verin.
Değişik değişik gargara tarifleri duyuyorum ama yapmıyorum hiçbirini.
Ada çayı ile ebe gümecini karıştıracaksınız. Bu söylediğim gargarayı asla unutmayın. İnanın yani yüz binlerce insanın hayatı kurtulur.
Her zaman olmasa da arada sırada tuzlu suyla yaptığımız oluyor.
Karbonatlı suyla gargara yaptıkları zaman virüs girmiş olsa bile vücutta e, boğazında ölür.
Uzmanlardan koronavirüse karşı gargara önerisi geldi.
Kendileri tuzlu suyla gargara yapıyor mu? Sirkeyle bilmem ne yapıyorlar mı? Yok hiç. Fasafiso.
Tıp dünyası da ikiye bölündü. Örneğin Osman Müftüoğlu bilimi bu şekilde kullanmayın ayıptır yazıktır diyerek önerilere tepki gösterdi.
Karbonatlı su, adaçayı, ebegümeci bu karışımların koronavirüse karşı etkili olduğu iddiası bilim dünyasını karşı karşıya getirdi. Gargaranın etkili olduğunu söyleyen de var, işe yaramaz diyen de. Peki bilim dünyası bu gargara polemiğine ne diyor?
Müthiş etkili. Mikroorganizmaların yok edilmesinde birebir.
İddialı e, konuşmamak lazım.
Şu anda aşı çalışmaları ve tedaviye yönelik çalışmalar devam etmekte ve bunların içerisinde de bitki çayı ya da gargaralar yok.
Tamamen tek başına gargara yaparak koronavirüsten korunamayız.
Hatta bazı uzmanlar yapılan gargaranın faydadan çok zarar verebileceği görüşünde.
Virüsler alkali ortamda ölür. Bilimsel bir gerçektir, bilinir.
Bilinçsiz gargarayla bu florayı bozarsınız. Virüs ve mikroplar da ortaya çıkıp e, sizin ağız tadınızı kaçırabilir.
Bitki çaylarını e, yüksek dozda kullandığınızda kendisi mide bulantısı, karın ağrısı, halsizlik yapabilmekte.
Doktorlar gargaranın virüsün bulaşıcı etkisini azaltmadığının da altını çiziyor.
Eve geldiğinizde hemen gargara yapabilirsiniz ama sadece ağız içinde bir virüs varsa bunu öldürecektir. Virüsün bulaşıcılığıyla ilgili maalesef bir şey yapmayacak.
Koronavirüsü öldürdüğüne dair herhangi bir bilime kanıta dayalı belge, bilgi bulunmamaktadır.
Herkes ya gargaramı yaptım A V M'ye gideyim der. Çok tehlikeli olur.